Bir şey bulabildin mi kız?
Yok abla, bulamadım.
Al anne.
Nereden çıktı bu?
Buradan.
Götür anneannenin odasına koy. Yavaş aç yavaş. Uyuyor kadın. Şunun arkasına da bakalım.
Geç oğlum karşıma.
İt bana doğru teyze. Heh, tamam. Şimdi çık o aradan. Gel buraya. Çek.
Vazonun içine baktın mı?
Baktım baktım.
Tamam tamam ben bakarım oraya. Siz çekmecelere bakın. Sen o vazoya bir daha bak. Kalk kalk oturma.
Baktım anne her yere.
Bir daha bak. Git banyoya bak. Anneannenin odasına bak.
Anne, anneannem bayağı terlemiş gibiydi, bir bakın.
Ben bakarım abla.
Gel gel şunu yerleştireyim de öyle git. Git oradan. Tamam.
Teyze ufaktan diyelim dellendi yine.
Duyacak şimdi.
Bak sana söyleyeyim, kıpkırmızı oldu.
Çık sen çık, gözüne gözükme çık. Dur anne şunu ben şey yapayım. Yaklaş bana doğru. Ha yaslan. Bir şeyin kalmamış. Abla sabah tuvalete götürdüğümde yanıyordu, şimdi düşmüş ateşi.
İyi.
Ben Ayhan'ı arayıp bize götürürdüm de bizdeyken de Necati nerede deyip deyip duruyor.
Baksın o zaman oğlu ona. Davut kaç tane bakıcı tuttu, hepsini perişan etti. Bir ay bile dayanamadılar. O kadar uğraşıyoruz sanki kızlarına bir şey bırakacak.
Öyle deme abla. Boş ver. Allah can sağlığı versin.
Allah, bütün mahalle dayıma hasta, gül gibi adamla geçinemiyorsunuz ya.
Olurlar tabii. Kullanıyorlar o salağı. Senin de ondan artık kalır yanın yok. Hadi ara bakayım bir daha neredeymiş.
Aradım açmadı.
Anneannenin odasına baktın mı iyice?
Baktım baktım bir şey yok.
Dur anne kaldır başını.
Bu ne hal ya?
Neredesin sen? Arıyoruz arıyoruz açmıyorsun.
Kapanmış.
Geç dolanıp durma ayak altında.
Tamam. Dolaşıp durmayalım ayak altında.
Annem yine paralarım kayboldu diye söylenip duruyor. Hırsız mı soktun sen yine bu eve?
Ne hırsızı be. Ben bile eve zor giriyorum. Haftada bir kilit değiştiriyorsunuz. Ne haber lan Meto?
<laughs> İyidir dayı.
Nerede o zaman bu kadının paraları? Ha? Bankaya götürmüyor musun sen?
Ya yatırdık. Yatırdık. Ulan bankadan da bu bankalarda da bunlarda da ilal etmişim ya.
Evi de bok götürüyor.
E geleni kaçırmayı biliyordunuz. Arayın durun şimdi.
Dükkanın borçlarını ödüyorsun değil mi sen bunlarla?
He, dükkanın borçlarını ödüyorum. Çok büyük para ya. Dükkanın borçlarını ödüyorum. Oğlum bu ne lan astronot gibi?
Kupon yaptım dayı ya.
İyi yapmışsın. Bu araba batar zaten. Ne kadar veriyor lan?
200.
Ulan 100-200'ün peşine düşmüşsün. Oğlum oynayacaksan dayın gibi oynayıp her şeyi batıracaksın. Oğlum sen bu salaklara uyma. Geçen de kadın altına yapmış. Ambulansa haber vermişler. İşleri güçleri millete şov yapmak. Gel lan eriklere dalalım. Bulabildiniz mi lan bir şey?
Allah dayı vitrinin orada 3-5 bir şey buldum. Götürdüm verdim ya.
Ne veriyorsun lan? Genç adamsın. İndirseydin ya cebe.
Yok ya.
Bak şunları al. Neyse iyi yapmışsın. Zaten yakında hepimizi hırsız diye içeri aldırırlar. Met oğlum şu kırmızıları al. Kırmızıları bak olmuş onlar. Geçen de polisi aramış. Eve hırsız girdi diye. Neredeyse beni paket edeceklerdi. Konu komşu sahip çıktı.
Sana ne yapabilirler ki dayı ya?
Niye lan? Benim dokunulmazlığım mı var oğlum? Aha ev yıktılar.
Kız bir şey oldu mu?
Yok bir şey yok. Devrildi işte.
Bir şey oldu mu kız?
Yok bir şey.
Gel lan kaldıralım şunu. Tut bak şunu. İttir.
Yavaş. Daya şöyle.
Hadi hadi.
Tamam bırak ben hallederim. Bırak tamam sen git buzdolabının üstündeki raflara bak. Unuttum ben orayı.
Tamam abla.
Bulabildin mi bir şey?
Yok abla, bulamadım.
Anne.
Abla su ister misin?
Yok sağ ol.
Top ve atak devam ediyor. Onsare baskı altındaydı. Eguerre girdi araya. Attı pasını ceza sahası içinde. Ceza sahası içinde taşıyor topu. Pas verecek bir arkadaş aradı ve top kaleci Konseri.
Eşek. Oğlum bu maça nasıl üstü oynuyorsun ya?
İşaret geldi.
Dayı baksana arada bir pozisyon oluyor ya.
Arkadaşlarına
Atarlar
Yani
baktı.
ya.
Kaleye doğru ve kaleci Icario çok rahat bir şekilde çıktı ve aldı topu.
Empoli zaten defansif özellikli bir takım. Sassuolo da geçen yılki ritminde değil.
Icario gönderdi bu top.
Tam bir birlik maç.
Santiani yerden Marin bıraktı.
Sen bilmiyorsun bu işi ya.
Tek toplar.
Hadi lan,
Ver ver bak bak.
İçeri
Kenara ver.
hadi.
Heh.
çevirdi ve
Heh.
Lan
kaleciden güzel
Hadi lan.
aç oğlum.
sekiyor. Arka taraf
Hadi. Hadi.
<laughs> Ulan oğlum ulan.
Lan.
Pazzini yapamıyor.
Andaval direğe vurdu ya.
AVM'de Calvert ve topu çok kontrollü bir şekilde Saksöz bölgesine
Oh! İçme oğlum şunu. Annen görecek bir sürü laf ondan sonra.
İş lan. Sen de iki sigarayı bırak.
Evet, ceza sahasında direkt şut geldi ve dışarıya.
Dur Allah Allah. Şunları da kaldır şuradan.
Kızım koleksiyon yapıyorum onunla.
Buraları da bir süpürün.
Yamers çok sert vurdu ama direğin yanından dışarı gitti top. De Andrea.
Ne oldu lan buna?
Şarjı bitti dayı ya.
Allah Allah. Gol geliyor da.
Hadi toplanın gidiyoruz.
Abla bir ortalığı toplayalım.
Tamam toplarız sonra. Hadi Mert al çantanı gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz ya? Hem evi dağıtın hem de ortalık pis de.
Siz ikiniz gidin salonu toparlayın. Hiçbir şey görmeyeceğim. Bir daha da bu evi böyle pis bırakma.
Emredersiniz komutanım.
Hadi hadi.
Albay Selma. Hadi lan. Şurayı topla lan. Met oğlum şu maçı aç da seyredin.
Tamam dayı.
Bu ne oğlum?
Bilmiyorum dayı. Allah belamı versin ki bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan? Bu para ne?
Kur'an çarpsın bilmiyorum dayı. Buradaydı vallahi.
Lan yalan söyleme.
Allah bin belamı versin.
Oğlum. Git o ananı çağır.
Ne diyorsun dayı?
Ananı çağır, ananı.
Anne! Anne!
Ne var?
Gelsene bir. Gel bir gel.
Ne?
Oh. Götür anam götür. Batan geminin malları.
Ne biçim konuşuyorsun sen be terbiyesiz.
Ya. Böyle enselerler adamı. Bir akıllı sensin değil mi bu dünyada? Bir de utanmadan çocuğun çantasına koymuşsun.
Koyacak bir yer bulamadım.
Koca evde koyacak bir yer bulamadın mı? Sorsaydın bana gösterirdim kardeş.
Ne bağırıyorsunuz? Annemi uyandıracaksınız.
Uyansın. Uyansın. Uyuması işinize geliyor değil mi?
Bunlar ne?
Kız salağa yatma. Sen daha az uyanık değilsin. Git getir bakayım çantanı.
Ne diyorsun sen be?
Git getir bakayım şu çantanı.
Ne diyorsun sen be, ne çantası?
Yaman be saçmalıyor işte.
Saçmalıyor değil mi? Ben saçmalıyorum.
Yürü kız gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Dayı!
Çek elini.
Tamam lan siktirin gidin. Hadi siktirin gidin. Hadi.
Ya tamam yetiştirip durma.
Tamam dayı gidiyoruz, küfür edip durma.
Ha!
Eşşoğlu eşek.
Niye vuruyorsun lan çocuğa? Arıyorum şimdi Davut'u.
Ara lan. Ara gelsin.
Sen var ya iyice azıttın, göstereceğim ben sana gününü.
Ara hadi. Kız bak canımı sıkma, elimde kalırsın. Pılınızı pırtınızı toplayın. Siktirin gidin. Evinde içine sıçtınız zaten.
Ha, biz sıçtık değil mi? Her şeyi yedin, bok ettin, biz sıçtık.
Ulan sizin yüzünüzden evimden barkımdan oldum lan. Yuvamdan oldum. Siktirin gidin hadi.
Konuşma, konuşma.
Siktir. Yallah. Sen ne bakıyorsun lan pezevenk çocuğu? Beni mi döveceksin? Siktir git hadi. Yürü.